الحمد لله الذي تفرد بالبقاء وكتب على عباده الفناء، جعل الدنيا دار امتحان وابتلاء، والآخرة دار نعيم أو شقاء بلا أمد ولا انتهاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله القائل: لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات. ويقول الله تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. فضل العلم وتعليمه. فالعلماء لا يعطون الناس شيئا من المال ومن حطام الدنيا، إنما يعلمونهم العلم، لذلك كانوا كبارا، فعيشهم ليس لأنفسهم فقط، وإنما للناس لتعليمهم وإرشادهم إلى الحق. فمن عاش لنفسه عاش صغيرا ومات صغيرا، ومن عاش لغيره عاش كبيرا ومات كبيرا. فالعلماء وصفهم الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه رحمه الله: يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه، وكم من ضال تائه قد هدوه. Muhterem müminler, hepsimizin malumidir, ustadımız, şeyhimiz, büyük kardeşimiz intikal etti. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Hepsimiz gideriz. Lakin ne mutlu o insana gidende bir belə süm'attan geçsin.
Öz nəfsi için yaşamasın, ayrısı için yaşasın. Alıştırsın. Bu camiate, bu mescitte küçük kardeşimiz duruptu. Özünün bir tələbələrindən bir dənəyik. Ne mutlu o insana, alıştırdı, yorundu, gitti. Ne yazık o kimseye yaşırı kendi nefsi için. Onun için 1947 muvalid, Allah yerini cennet etsin, hepsimizin duası esası icadı. Yani 78 ildi hayatta yaşırdı. Dikkat etsek intikal etti. Demarıq öldü. Öldü yani kırıldı, bitti, yerden çıktı. Yok, bu yerden çıkmadı. 1947'de babanın belinden nenenin karnına indi. Nenenin karnından dünyaya geldi, intikal. Dünyaya geldi, dünyadan köç etti. Yarın biz de aynen bundanıq. Bu gitti şeyhimiz, ustadımız. Enseyde süm'at bıraktı. İşledi, yorundu, alıştırdı. Aynen bir baba təki yemedi, yedirtti, içmedi, içirtti. Biz bunun ensədə nə kazanacağıq? Çünkü Rabbul Alemin dikkat etsek buyurur: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرْ kime? Sabirin. Bu beş nokta mühim bir noktadır. Yaşamağı korkuyla olduysa yaşayamazsan. Ve kezalike senden nefis gider. İmma babadır, imma nenadır, imma evlattır. Bunda ne desen? Kalu, Rabbil Alemin buyurur. Kalu inna lillah ve inna ileyhi raciun. Özünden gelmişik ve özüne gideriz. Gitmeden evvel düşünmemiz lazım. Ne yapağın? O türbanı, o evimizi nece muameret edağın? Onun için şeyh üzerine de seleştek bitmeyecek. Bas onu da diyerek bizden bir vefa olacak bir millet hizmet etti. Vefamız olsun ulemelerimize. Vefamız olsun hasatan şeyhimiz taki bir adama her bu mescide girende, av yadımıza düşende duadan taksir etmeyağın. İnşallah Teala. فَمَنْ عَاشَ لِنَفْسِهِ عَاشَ صَغِيرًا. Enani kimse her vakit affedersiz alçak yaşar. Allah bizi bu noktadan uzak etsin. وَمَنْ عَاشَ لِغَيْرِهِ عَاشَ كَبِيرًا وَمَاتَ كَبِيرًا. Ayrısı yaşadı ha ne için? Allah için. Büyük yaşadı ve ölende de adı büyüktür. Muhterem müminler.
Sünnetil hayat budur. Dünya her vakit diyerek Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam kalmadı. İnan kimseye kalmayacaktı. El keyyisu men dâne nefsuhu lima ba'del mevt. Akıl adamı odur. Öz özünü düşünür. Ölümden sonra ne görecekti? Ne edecekti? Neye yetişecekti? Onu düşünmek lazım. Vakamızdan uzak olmayalım. Muhterem müminler. Dikkat etsek 2025 ili bitti. Bir iki gün daha 2025 ilini yola saldık. Her kim diyerse ömrümüzden gelir, onu fikrine koysun. Eğer 2025'te 5 vakit namazını vaktinde kıldı, Ramazan orucunu oldu, kadir imkan sadakasını verdi, baba neneye hürmet etti, evladın hakkını bildi, bu kahir yemez. O kimse kahir yesin, 2025 ilini yola saldı, sadece Ramazan'da fecir namazına kalktı. 2025'i yola saldı, 5 vakit namazından taksiri var idi. Mesela elhamdülillah Rabbul Alemin bize ömür koydu. Bir daha görağın 2026'ya girmeden evvel öz özümüzü düşünağın. Biz buraya gelmağımız lillahil hamd vel minne Cuma namazı bir içtimattı. Geldik Cuma namazında bir şeyler bırakağın cebimize, bir şeyler bırakağın aklımıza, ahiretimiz için. Çünkü dünya ne dedik bidayette? Daru fenain. Terk ederiz dünyanı. Ama bir şeyler bırakağın, anın terk edağın. O kimse kahir yesin ki hasenatı azdı. Eğer geldiysek iki varaka bırakağın, bir varakada ne ihmallığımız var idi? Ne taksirliğimiz var idi? İhmallığım var idi namazda, ihmallığım var idi sadakada, ihmallığım var idi baba neneye hürmet etmirdim. İhmallığım var idi baba nenem geçinip vefaen dua etmirdim özleri için çok. İhmallığım var idi Kur'an okumurdum. İhmallığım var idi ha. Hepsimiz insanıq. İnsan da muarraz galatlığa. Ama galatlıq tekrar olduysa düşməyə muarrazıq. O kimse de bizden haz etmez düşsün. Haz edirik qalxaq. Ama necə qalxağın? Düşünağın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ta ki El keyyisu limen dâne nefsehu lima ba'del mevt. Ölümden sonra onu düşünün. O zaman bugün gelağın bakaq ihmallığımız, taksirimiz bu il neyden idi? Bir varakada yazaq özün. Yazdık ha o ihmallığın kan şarına bir varakada icabiyatı yazalım. Mesela ben 2026'ya gireceğim. Neyden girirəm? Kul huvallahu ahad'dan girirəm. Yok Müslümanam.
Nasara deyir Allah'ın vel-iyadu billah oğlu oldu. Valla keyflərin nə vardı? Nə vardı burada yoxdur. Sən məbdə Müslümansan. Gerek məbdə sahabe olasan. Məbdədə yoxdur bir belə şey. Deyirlər Allah'ın vel-iyadu billah oğlu oldu, gedəsən özlərini ihtifal edəsən. Yoxdur məbdəmizdə bu. O zaman nə sən, nə oğlu, nə qızı, nə arvadı bugün geldi burada Cuma xutbasından bir içtima etti. Bu içtimada mənbərə çıxan sənə bir ilac verdi. İmma ilacı ut, üskək ol, imma ilacı ihmal elə, af edəsiz, alçaq ol. Allah bizi üskək edənlərdən etsin. Onun için dikkat etsek vakimizde Müslüman alemi için büyük muamaratlar var. Korkasan bazımız dalmışıq işe, bazımız dalmışıq mobilə, bazımız dalmışıq hayatımıza, vazifemize, bunları bilmirik. İnanın ki, büyük büyük muamaralar var bu Müslüman alemi üzerine. Bəs Müslüman alemi düşmez. Çünkü ümmeti Muhammed aleyhissalatü vesselam düşmez. Niçin düşmez? Aklını işletse düşmez. Ama bugün sen tarihi bilmediyse, o mebde'i bilmediyse, başka bir kimselerden ihtifal ettiyse, ya vallahi düşersen fazlasıyla da. Düşmek kim haz edir? Kimse haz etmez. Ve bugün bir ittifak edəğin bir nokta üzerine, o da bundan evvel 2025 yola saldıq, ne de taksirimiz var dediğimiz kimin, onları yazağın. Ne de isterim icabiyet Allah'a ben yakın olum. Çünkü ölüm bakmaz büyük küçüğe. İsterim Allah'a yakın olum. İsterim o türbanı mı çıkardı ama büyük yerim. Neyden ederim? A'malimden. Sələşməkdən, elmdən, şəhadaydan, zənginlikdən, gözəllikdən, mansabdan üskək olmazsan. Neyden üskək olsan? Əməldən. Bugün Allah Teala seni üskək ettiyse kimse seni alçaq edebilmez. Bir neçə nokta var, onları ittifak eder. Bir, namazı vaxtında qılağın. 2026'ya giririk xeyir üzərinə. Neyden girəğin? Kul huvallahu hatta dediyimiz kimi. İkinci nokta, niyyət edəğin bu güzel Recep ayında İthniyenlə xəmis oruc olmaq. Sen niyyəti gətir. Mazal oldu, olubsan, olmadı, ecir kazanıpsan inşallah Teala. Bir de her ay bu 2026'nın hakikatini edirəm. Her ay qədr imkan bir sadaka ver. Binler de olursa, 5000 de olursa. Ama etrafımızı aktarağın. Kardeşimde, bacımda, dayızamgilde, atamgilde, dayımgilde bunları aktarağın. Her ay basit bir meblağ da olursa bir sadaka ver. Eva bereket girir. Son nokta o da hiç olmasa Kur'an-ı Kerim'den uzak olmayağın. Yok Ramazandan Ramazana Kur'an-ı Kerim'e çağın xətm edağın.
Kur'an-ı Kerim anıptı, bizi alıştırır. لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Neyden hidayet o Allah? Eğer ben okumursak, aynamırsak, tefsirine girmirsek. Hiç olmazsa kadir imkan, vitirden evvel iki rük'at güzel peş abdest, iki rük'at gece namazı, ondan sonra bir varaka Kur'an okumak, ondan sonra vitri kıl, xeyir üzerine abdestten yat, belaya döndü, melaikeler istiğfar edirler, belaya döndü, melaikeler istiğfar edirler. Necə bir nimettayıq ümmeti Muhammed aleyhissalatü vesselam. Olduğu bazı noktalar, silbi noktalar, biraz yalandan uzak olağın. Yalandan uzak olağın çünkü maslahatımız değil. Gıybetten uzak olağın. Başka kimsenin üzerine seleşmek. Bu uzundu, bu kıssadı, bu beladı, bu filan. Vazgeç. Dal hayatı var. Çünkü bugün sen ayrısını hakikatini edersen, burada oturmuşuz yine hasenat yazıldı bizim için. Lakin çıxandaq bir dənə hakikatini edəndə seyyiətdən, yox yerdən. Hakikatini edəndə inanın ki bu hasenatımızı bələş bələşinə veririk özünə. Əhəd-ül ulema, Allah razı olsun, özdən deyir, mən qeybət etsəm, baba nənəmin qeybətini edərəm. Hətta həsənatım getsin baba nənəm üçün. Və qeybətdən uzaq olağın, bir-birimizin etini çik-çik yeməyağın. Aynı zamanda başqasının namusundan uzaq olağın. Bir böyük məqsəddəyik. Önümüzdə mobil gəldi, gir, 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 baxırıq özdə. Amma ondan sonra aləmin namusundan uzaq olağın. Çünki bizim də namusumuz var. Çünki bizim də bacımız var, nənəmiz var, arvadımız var, qızımız var. Bundan da uzaq olağın. 2025 yola sallıq, silbiyatı özü ilə yola salağın. İcabiyatı 2026'da gətirağın, namazımızdan başlayağın. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه يا فوز المستغفرين.